Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us yeni harita izliyoruz. Neden video gelmiyor? Çünkü kendimi tatile kaptırdım. Dış ses Yaren konuş.
Evet, Toprak kendini tatile kaptırdı.
Evet. Kendimi tatile kaptırdım çünkü ben bir deliyim. <laughs> Video ne zaman bitecek? Hiçbir fikrim yok. Ama hadi hayırlısı bakalım. Orayı gösterdiğime bakmayın akrat. <laughs> Kollarım ağrıdı. Arkadaşlar kollarım ağrıdı.
Evet Toprak, ben de video çekiyorum şu an.
Bir ses de video çekiyor.
Evet, ben de video çekiyorum. Çünkü videoya bayılıyorum. Yani video çekmeyi
O da YouTuber. Onun da kanalına abone olun. Benimkine de abone olun. O zaman kedilerimi göstereceğim. 2292 abone gelirse kedilerimi göstereceğim ve 10.000 abone olunca bana YouTube plaketi gelecek. Çok mutluyum.
Benim heyecanlı videolarımdan biri.
Dış ses konuşma. Ben deyince konuş dış ses.
O zaman sesini kapatırım ben.
Kapatma, kapatma. Dış ses sesini kapattı. Sesini yedi. <laughs> Arkadaşlar bütün her yer karanlık gözüküyor. Bana bakmayın. Among Us New Map. Bunu Among Us New Map olarak tek başınıza izleyebilirsiniz.
O zaman başlayalım.
Dış ses konuşma. Dış ses konuş. Dış ses video çekiyor. Bu arada ondaki dış ses de benim. Merhabalar, ben de video çekiyorum. Yani onu bizim dış sesin dış sesiyim ben. <laughs> O yüzden öyle dedim. Bu arada videoda olduğum için çok ses geliyor arkadaşlar yani. Şimdi Among Us <gasps> Arkadaşlar bu çok güzel. Kostüm şeyi vay arkadaşlar. Ya dış ses bu arada senin de videonu izlersin. Dış ses. Sen de videomu izle. Dış ses. Bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü yeni map? Link. Enter Code. Enter Code. Dış ses boşuna boşuna konuşma.
Konuşmuyorum. Şöyle ben bir krallığa götürdüm ve bana fayda aldı.
Öyle bir şey yok bu arada. <laughs> Dış ses öyle konuşma, izleyicilerim azalacak. Dış ses öyle konuşma. Dış ses. Dış ses öyle öyle konuşma. Seni videodan atarım. Dış ses. Arkadaşlar siz dış sesi duymayın. Ben deyince duyun. Çünkü o da video çekiyor. Bu arada selamlar. Bu ne lan? Yuuu. Arkadaşlar oyuna bir... O sırada ben bayılmışım.
Tamam, hemen canavar var.
2292 yıl sonra. Arkadaşlar hala video bitmedi. Bu video sonsuz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tabletim mesela bir yerde kaldı ve video çekiyordu. Sonsuz video olur biliyor musun? Dış ses.
Benim şu an çok şey
Bu arada bunu dış sese dedim. Ne olur abonelikten çıkmayın.
yük olabilirsin. Benim ödevim var yani bir sayfa, bu sayfayı
Dış ses şu an boşu boşuna ödev yapıyor da şey videoda. Onun videosunu izlemeyeceğim. Abone de olmayacağım. Neyse hadi biz rahat rahat videomuzu izleyelim arkadaşlar.
Ödevinde yardım eder misin?
Edemem dış ses.
Kanal videosunu çeksin. Ben de video çekerken dedim.
Reklam çıktı, bir dakikaya geliyorum. Bir dakikaya geldim arkadaşlar. İsterseniz burayı da.
Şimdi neymiş?
Arkadaşlar tamam. Geçti. Geçti. Daha reklam gelmez. Arkadaşlar bu ne? Yuh yuh. Tinky Noodles. Aa, bunu şeyde görmüştük trailer'da arkadaşlar. Arkadaşlar şu video biteli olmadı. Ben şu videonun süresine varayım. Siz de varın. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar video ben 7 dakikalık video. 10 dakikalık video olacak. Hiç mutlu değil. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar ya bunun ne? Buraya ilk başladığı yer. Arkadaşlar tuvaletin küçük tuvalet. Arkadaşlar orada şey vardı. Döndürdüğüm tablet. Arkadaşlar bu ne? Dış ses bu arada istediğin zaman konuş. Ama video ile ilgili olsun dış ses. Dış sesi duydunuz arkadaşlar. Ama ne olur 1000 kişi izlesin bu videoyu. Bir trilyon kişi izlesin. Bir trilyon.
Benimkini de 1 milyon kişi izlesin. Lütfen ve kanalıma abone olun. Lütfen.
İnşallah dış sesin kanalına abone olmayın çünkü. Çünkü o çok kötü kötü videolar çekiyor.
Hey hey, seninkine abone olmuşlar.
Benim 5 abone var. Dış ses.
Ya o zaman benimkine de abone olun.
Olmasın. Among Us'a banyo gelmiş. Yuh.
Oo, saçmalıyor iyice. Size abone olsun.
Lan eksi yüzleri. Arkadaşlar video bitmedi.
Ben azıcık yatıyorum. O animasyonu gördünüz. Arkadaşlar. Aa! Ayakta yürüme de var. Evet, baş üstü, kafa üstü gözüküyor arkadaşlar. Evet. Böyle atılıyormuş. Arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den.